Bahsedelim. Birinci durum hala. Birinci durumda ne yazmıştım? Zaman sabitse demiştik. Gene bu bilgideyiz. Ama bir öncekinden farklı. Bak demiştim ki zaman sabit, bu da bize aynı anda hareketi gösterir. Aynı anda hareket. Peki önemli olan bilgim. Eğer bana zaman vermemişse, zaman vermezse biz çok basit bir bilgiden bahsettik. Ne dedik? V1 bölü V2, x1 bölü x2 yazarsınız doğru orantıyla hızların oranı, yolların oranı eşittir dedik, bitti. Ama şimdi zaman verecekler. Zaman verirlerse. Yani adam bana der ki t saat sonra karşılaşıyorlar. T saat sonra şuradalar. Ama adam bana söylüyor 3 saat sonra, 5 saat sonra gibi ifadelerde bulunuyor. Burada işte sizin bildiğiniz şey devreye giriyor. Neydi o bildiğimiz şey diye sorarsanız bunu işte ayıracağım. Zıt yönde. Zıt yönde. Ya da ne diyeceğiz? Birbirine doğru hareket. Birbirine doğru harekette durum ne oluyordu?
Toplanıyor.
Hızlar toplanıyor. Biz bir kere daha evet hızlar toplanıyor ve bu bilgiye nasıl ulaştığımızı hatırlayalım. İşte iki tane işçi gibi düşünün dedim. Bu A ve B kayıp iki şehir. Yıllardır bunu arıyorlar zaten. Buradan V1, buradan da V2 ile hareket eden bir araç var ama yanına diyor ki 3 saat sonra karşılaşıyorlar. Veya T saat sonra karşılaşıyorlar. T saat sonra karşılaşıyorlar. Şimdi böyle bir ifadem varsa, diyelim ki şurada karşılaştılar, bunun anlamı nedir? V1 daha hızlıdır değil mi? Peki aynı anda demiş miyim? Evet, hala aynı anda hareketten bahsediyoruz. Ama hocam bazen şöyle oluyor. A'dan V1 hızıyla saat 10.30'da hareket eden bir araç oluyor. B'den ise 11.30'da hareket eden bir araç oluyor. O zaman yapacağınız çok basit bir şey biliyor musunuz? 10.30 ya saat. Bir saat hareket ettirin bunu. Bu buralara bir yere gelir. Böylece 11.30 olur, o da 11.30 olur. Böylece aynı anda harekete dönüşürler. Yani zamanları aynı noktaya taşırsınız. Göreceğiz zaten bunların hepsini. Peki T saat sonra bu ne kadar yol alır? V1 çarpı T. Bu ne kadar yol alır? V2 çarpı T. Peki AB yolu, yani yolun tamamı. İş gibi düşünün. İkisi birlikte bu işi yapıyor. İkisi birlikte çalışınca hızları ne yapıyorduk? İşçilerin hızları toplamıyor muydu? Burada da yapılan aynısıdır. Bak V1 ile V2 toplanıyor. Sebep. Bunları toplamaya kalkarsanız şu T'ler ortak değil mi? O zaman ortak parantezi aldığınızda ne oluyor? V1 artı V2 çarpı T. İşte size yıllardan beri bu yüzden hep ne diyorlar? Zıt yönde harekette hızlar ne oluyormuş? Toplanır. Hızlar toplanır. Peki hocam dairesel pist olunca bu iş değişiyor mu? Ben bu arada hala A'nın devamı olarak anlatıyorum. Arkadaşım bütün kapalı şekiller için geçerli. Dairesel pist olsa da bir şey değişmez.
Bak buraya çizdim dairesel pistimi. Aynı noktadan hareket eden iki araçtan bahsediliyor. Bu V1 ile bu da V2 ile hareket ediyor. Peki şurada karşılaşsınlar. Çünkü biz gene aynı konuyu açmıştık. V1 büyük V2. Şunu buradan kesseniz arkadaşlar, şunu açsak ne olur? Bunun gibi olmaz mı? Yani bu buradan, bu da buradan hareket ediyor bilgisi ortaya çıkar. Peki T saat sonra bu ne kadar yol almış olur? Buraya kadar. K karşılaşma noktası diye düşünün. V1 çarpı T midir? Peki T saat sonra bu ne kadar yol almıştır? V2T. Peki V1T ile V2T'nin toplamı çevreyi vermez mi? O zaman çevre eşittir ne yazarız? Eşittir V1 artı V2 çarpı T. Topluyoruz T'ler ortak olduğu için. Peki zıt yönde harekette birbirine doğru harekette hızlar toplanır bilgisi geçerliliğini koruyor. Yani kapalı bir şekil olsa da. Bu arada bu kare de olabilir. Hiç fark etmez. Hatta absürt bir yapı da olabilir. Kemotrofi de oluyor ya böyle buralara gidiyorlar. Ya fark etmez. Kapalı şekil. Çevre neye eşit olacakmış? Hızların toplamı çarpı zamanı. Peki ne demek bu? T saat sonra karşılaşıyorlar. İlk karşılaşma mı? Peki diyelim ki soruyu çözdünüz. 4 saat sonra karşılaşıyorlar. İkinci karşılaşmaları ne zaman olur? 8 saat sonra. Neden? Çünkü karşılaştıktan sonra yollarına devam ettiklerinde gene birlikte bir çevreyi bitirmeye kalkmazlar mı? Bir sorun var mı? Yani diyor ki dairesel pistte aynı noktadan hareket eden iki tane araç var. Hesapladığınız ilk karşılaşmaları 8 saat sonra oldu. İkinci karşılaşmaları 16 saat sonra olur. Üçüncü karşılaşmaları 24 saat sonra olur. Hocam ben onları anlıyorum da ben şunları anlamıyorum. Bak buraya. Dinle beni. Buraya yazmıştı 108 derece. Bu buradan hareket ediyormuş V1, bu da buradan hareket ediyormuş. Ya da daha aklı başında bir şey yazayım, 135 derece. Peki buradaki ilk karşılaşmalarıyla bir sonraki karşılaşmaları aynı süre midir? Hayır. İlk karşılaşmaları için geçen süre şu yayın uzunluğu kadardır. Doğru mu? Peki bir sonrakinde karşılaştılar. V2 yoluna devam edecek. V1 de yoluna devam edecek. Artık bu açının bir önemi kalır mı? O zaman V2 böyle, V1 böyle gittiğinde bir sonraki nasıl olacak? Tam bir çevre olacak. Doğru mu? Şimdi ben size sorarım. Derim ki 90 derecelik bir açı olsaydı aralarında. Şöyle bu V1 ile geliyor, bu da V2 ile. Ne yapardınız? Valla ben buraya çevre bölü 4 yazardım. O zaman ilk karşılaşma bu sefer bu şekilde bulunurdu. Anlaşılmayan bir şey var mı? Peki diyelim ki böyle bir durumda ilk karşılaşmayı biz çevre bölü 4'ten mi yazdık? Yazdık. Burada bulduğun süre ilk karşılaşma atıyorum 10 saat çıktı. İkinci karşılaşma ne olur?
Olur mu yine 10 saat? İkinci karşılaşmalar artık tam bir çevredir, doğru mu?
Hayır, artık saat. Evet.
Şu 4'te 1'i değil mi?
40. He.
O zaman ikinci karşılaşma için bir 40 dakika daha mı geçmesi gerekir? 4'te 1 olduğundan dolayı. Ya da bak basit bir şekilde buraya 10 mu buldun? Çevre bölü 4 yazmış. Bu 4'ü oraya gönder. Ne olur 4 ile 10'u çarpınca 40 çıkar bir sonrakinde. Sorun var mı? Hocam bu açılar olunca benim kafam karışıyor diyorsunuz ya, ben de ondan bahsediyorum. Diyelim ki arkadaşım tam bir çevrenin süresi ne çıkmış? 25 dakika. Ya bu aradaki 72 derece olsa ne dersiniz? İlk karşılaşmaları ne olur?
5.
72 derece 360 derecenin kaçta kaçı? 5'te 1. O zaman bu 25 dakika ise tam bir çevre. Şu karşılaşmaları 5 dakikadır. Anlaşıldı? Ya da bu karşılaşmalarını buldum 5 dakika. İkinci karşılaşma için kaç dakikaya daha ihtiyacım vardır? Hemen bu açıyı çevrenin kaçta kaçının olduğuna bakarsın. 360 derecenin 5'te 1'i. O zaman bulduğunuz süreyi 5 ile çarpıp tam çevreye gidersiniz. Aklınıza yatmayan bir şey. Nasip örnekler de gösteririz ya. Sonuçta şu anda hiç öyle aralarında açı değil de birbirlerine doğru hareket varmış gibi düşünelim. Peki ya aynı yönde hareket olursa? Biz ilk A için zıt yönde mi dedik? Şimdi B diyorum. B'de ise arkadaşlar ne diyelim? Aynı yönde hareket. Aynı yönde harekette ne oluyordu? Hızlar çıkarılıyordu.
Çıkarılıyor.
Öyle bir ifadede bulunmuşlardı. Doğru mu? Biz de bunu bir kere daha görelim. Niye çıkarılıyormuş? A ve B'den hareket eden iki tane aracımız var. Size konum da verebilir. C şehrinde yan yana geliyorlar. Ama zaman vermezse olay birinciye döner. Anlaşıldı mı? Ama hem C şehrinde yan yana geldiklerini hem de beraber 5 saat sonra karşılaştıklarını söylüyorlarsa o zaman yapacağınız ikinci durum vardır. Zaman verilmiştir. Zaman verildiğinde de yapacağınız işlem şudur. Şimdi bu V1, bu da V2. Arkadan gelen öndekine yetişebilir mi?
Yetişebilir.
V1 eğer V2'den büyükse yetişebilir. Doğru mu? Peki bir havuz var. Biri dolduruyor, biri boşaltıyor. Buradan akan su daha hızlıysa dolar mı? Öyle değil mi? Yani buradan diyelim ki 6 litre akıyor, buradan da 4 litre gidiyor. O zaman havuz dolar. Aynı mantık. Yani bu daha hızlı akacak. Arkadan gelen daha hızlı olacak ki yakalayacak. Peki T saat sonra ileride bir yerde yakalayacak. Şurası ne olur? V1 T.
Çarpı.
Burası?
B2 çarpı.
Peki V1T'den V2T'yi çıkarırsak neyi buluruz? Şurayı bulmaz mıyız?
A, B,
İşte o zaman AB yolu ne olacakmış? Eşittir. Kimden kimi çıkarıyorum? V1T'den V2T'yi çıkarıyorum.
B.
Buradan burayı çıkarıyorum. Peki T'ler ortak mı? T ortak parantezinde o zaman V1 eksi V2 çarpı T yazarsınız. O zaman zıt yönde harekette hızlar toplanıyordu. Burada hızlar çıkarılır.
Çıkarılıyor.
Aynı yönde harekette ne yapılıyormuş? Hızlar çıkarılıyor. Peki mantığı neydi? Arkadaki öndekine her seferinde V1 eksi V2 kadar yaklaşır. Öyle değil mi? Yani bunun 40, bunun 30 olduğunu düşünün. Arkadan gelen 40 hızla, önden gelen 30'la gidiyor olsa her saatte ne kadar yaklaşacak? 10-10. Peki bunlar arası 50 olsa her seferinde 10-10 yaklaştığı için 5 saatte yakalardayız. Anlaşılmayan bir şey. Peki buradan arkadaşım şunun tamamı 50 litre olsa kaç saatte dolar bu havuz? Bak buradan 6 litre su geliyormuş. Buradan 4 litre su gidiyormuş. Bir saatte ne kadar su birikir?
2.
2. O zaman 2, 2, 2, 2 derken 50 litre 25 saat sonunda dolar. Aynı mantıktır. Var mı sorun? Sildim burayı. Sildim. Bir de bununla ilgili de dairesel pist çalışalım. Aynı yönde harekette. Şimdi lafı bir kere ettiysek hemen kalkıp şunu yazmamız lazım aslında. Çevre eşittir ne yazacağız? V1 eksi V2 çarpı T. V1 büyük V2. Aynı yönde harekette hızlar çıkarılır. Ama çoğu öğrencimin aklına yatmıyor. Ben de bu nedenle nedenini çok iyi anlamanız için ufacık izlemenizi isteyeceğim lütfen. Şimdi her ikisinin de hareketini bir inceleyelim. Bu V1, şu da V2. Hızlı olan hareket başladığı anda öne geçmez mi? Ya hareket başladığı anda hızlı olan öne geçmiştir artık. Peki, yavaş olan da mıy mıy gider. Şöyle şurada K noktasında karşılaştıklarını varsayalım. Peki burası V2 çarpı T midir?
Evet.
Peki hızlı olan nasıl tekrar yan yana gelebilir? Daha hareket başladığında öne geçmiştir.
İkinci.
Sanırım şöyle olur. İlk önce bir tur atar. Sonra da bunun aldığı yolu da alır. O zaman varır. Doğru mu? O zaman V1T için konuşsam aldığı yol ne olacaktır? Tam bir çevre aldı. Sonra bir de şurayı mı aldı?
Evet.
Orası neydi? V2T. Peki V2T'yi alıp ben sol tarafa atarsam ne olur?
Evet. Çıkar.
V1T eksi V2T eşit çevre mi olur? İşte o zaman da bu bilgi çıkar. Anlaşıldı. Bir sorun var mı? O zaman korkulacak bir şey yok. Zıt yönde harekette, birbirine doğru harekette hızları ne yapacakmışız? Toplayacağız. Zıt yönde. Birbirine doğru. Toplayacağız. Ezberlemesek daha iyi olur ama neyse. Aynı yönde harekette hızlar çıkarılacak. Aklınıza yatmayan bir şey var mı? Bence olmaması gerekiyor. Yani bu klasik bilgidir. Ya bir de genellikle bu iki bilgi verilir biter her şey. Hareket problemlerini anlattık bitirdik derler. İnanın şu anda anlattığım kolay kısmı. Bence kıymetli olan kısmı tekrar söylüyorum. ÖSYM'nin yazdığı soruları bir inceleseniz, şu birinci durumun yalnızca bu kısmıyla 100 tane soru çözülmüşse bunun 80'i bununla ilgilidir.
Anlaşıldı? Görmeni zorlaştırıyor çünkü. Ortada zaman yok ve biz hemen hız mı var, bir de zaman var, hemen çarpıyoruz. Yapmayın bunu, soruyu okuyun. Peki bizim bu anlattıklarımız ne zaman kullanılacakmış? Zaman verilirse. Yani adam bana diyecek ki T saat sonra karşılaşıyorlar gibi ifadeler verilmişse bunları kullanacağız. Evet, dinliyorum.
İlk durumu buna uyarlayamaz mıyız aslında? Hani burada da bir yol var, hızlar var.
Tabii ki. Ama sana 3 saat sonra karşılaşıyorlar demez de C noktasında yan yana geliyorlar der. O zaman da sen de ne yaparsın V1 bölü V2 yazarsan? AC'yi BC'ye oranlarsın.
Evet.
Her zaman yapabilirsiniz. Ama ben de diyorum ki soru bana ne diyorsa ona göre hareket etmem gerekiyor.
Ama oradan da sonuca ulaşırız değil mi hocam? Belli bir
Şüphesiz ama bak tekrar söylüyorum. Sana C noktasının konumunu verdiklerini zannederek bana bunu söylüyorsun. Doğru mu?
Evet.
Ama adam öyle bir şey söylemezse ne yaparsın? Arkadan gelen 60 ile gidiyor, önüne gelen 50 ile gidiyor.
Hı.
Nerede karşılaştıkları umurunda bile değil. Kaç saat sonra yakalar diye bir ifadede bulunursa.
Yolla ilgili net bir şey yok burada.
Ha sonra istiyorsa yolu sorsun. Buluruz yolu da. Hiç korkmayın arkadaşlar. Yani bence bu saatten önce yaptığımız ilk video çekimimizde daha daha iyi anlattık diye düşünüyorum. Yani orası en sağlam olan yer.